Abi abi. Come on abi. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ana bilgisayarın üzerine oturmuş. Bugün size ben ay senin reklamına var ya. Geber. Tabii de pek reklam yoktu. Bunu da her zaman reklam ya. Doğru da en üzerine biliyor. Onda da o kadar reklam yok. Hatta onu çok diyebilirim. Ben şimdi içeriye giriyorum. Panter Online. Arkadaşlar ayıp söylemiyorum. Ayıp olduğu için battım arkasına <laughs> bakın arkadaşlar. Çok. Ama sorgulamıyorum. Bir yandan da ayıp. Lan bir de ne güzel. Ananı şeyler. Pumalar. Daha sonra lan bu. Ne puması? Daha sonra be. Allah. Elma düştü. Tabii seni gebertebileyim. Aa. Ne şimdi değil, şimdi değil. Ya manyak şimdi. Şunu şuraya koyayım. Sonra çöpe atarım. Allah şimdi bakayım. Şimdi olmaz. Bekle tabii canım. Şimdi seni gebertme zaman. Ölme yazıyor. Puh. Ya. Lan biz bunu en önce açmamız lazımdı. Allah var ya bizim. Gittik abi Evillans. Evillans hiç gitmiyor vallahi ya. Bizim 20 pençemiz var ya. Evillans'ın bir koluydu. Ama kötü bir oyun Evillans.
Aman böyle iskeletle iskelet <laughs> böyle. Ay. Maymun! Seni ama sen şey yapabilirim. Öldürebilirim. Gebertebilirim. Geber. Maymunu bile zor öldürüyorum ya. Aha. Bir vurduk öldü ya. Tek öldü. Diğeriyle. Ana bir şeyden kaçıyor. Kim lan o kadar? Kim nereden kaçıyor? Salak hiçbir şey yapmıyor ya. Yok, benim enerjim zaten ne olsa hey, çok var. Sen öldür. Öldürdüm. Ana! Yok şeyi öldürüyor zannettim ya. Az iki dakika arkadaşlar. Burada savaşsın. Tamam mı? Babamla ben video çekiyorum. Ay. Allah. Elmayı almayı unuttum. Elmayı almayı unuttum. Allah Allah ya. Allah Allah. Ne akılsızım be. Evet, elmayı çöpe attım arkadaşlar. Ve gene videodayız. Lan! Ben ne diyorum, bu tabletin niye gözlü olmuyor? Telefon takmışlar. Bu sesi nereden çıktı? Ah sizin de aslanları var. Ana! Bunda aslanı. Ah öl. Geber. Geber öl. Bir ölmeyi deneyelim. Çok saçma. Allah! Oh! Öl. Ben böyle. Adasına hiç enerjisi düşmedi vallahi ya. Şöyle bakıyorum ya. Bilgisayar açıldı canım. Zannediyorum canlandı diyorum. Onu yapsa yapsa Pelin yaparım. Pelin canlandı zannederim. Böyle Pelin'in videosuna kötü like atmayı unutmuyorsunuz. Eğer güzel bu videoların devamı için gelmesini istiyorsanız ana dağısını. Şeyi unutmayın, böyle yoruma ben şey yazmayı unutmayın. Devamı gelsin yazmayı unutmayın. Devamı ve gelecek. Mesela istediğiniz, mesela hani The Tiger'ın devamı gelmesini istiyorsunuz yani. İşte onu çekeceğim mesela.
Allah. Geberdim. Jaguar eve yığıldı yani direkt. Evet arkadaşlar. Bugün videom bitse mi? Yok, bitmesin. Daha dur, 6 dakika olmuş. Öyle kısa video çekmeyelim. Ama uzun da çekmeyeceğim. 10 dakika falan olsun ya. Tamam, 10 dakika. Daha. Ben şurada aslanlara çok uyuz kaptım ya. Biz de aslanlara. Gidip bir de porsuk morsuk alırlar bunu. Da aslanları pis. Aslanları sizi yeneceğim bir keresinde. Bir timsah bulamadım ya. Şu bak, bir dakika ya arkadaşlar, bir dakika dur. Dur lan. Sen öldüreyim bari. Ölmek istiyorsun. Bir suya girip her zaman baktığım şey. Timsah var mı diye bakmak. Bir bakalım mı? Tamam. Lan enerjime bak. Gidi oldu. Biz bunları eskiden güzel yeniyorduk. Timsah zannediyorum ya ikide bir. Allah tabii tabii. O bir feci vuruyordu. Bu o bir feci vuruyordu ama gerçekten. O bir belli. En son videom kaç gün önce diye. Hatırlayan varsa yorumlara yazsın. Telefon niye çalıyor? Şurada bir yerde benim bildiğim bir su var. İşte oraya bakacağız girip. Ah, bana vurma. Timsahı yenemezsek yuh derim. Ana ben bunları öyle zannettim. Böyle kurnazlıklar var işte. Tembel hayvan mı? Sloth. Sloth onu bilmiyorum ne olduğunu. Tembel hayvan galiba. Şimdi bak. Galiba bir dakika suyun altına da kontrol etmem yok. Baksanıza sığ. Su sığ. Değil mi? Oy timsahlı ama. Bak şimdi mesela ben varım yani. Güya şurada timsah olduğunu düşün. Benim de antilop olduğumu düşün, tamam mı? Bak şimdi. Puh, şuradan bir geliyor. Timsah bir kapıyor, onu gene suyun altına atıyor ama jaguarlara bulaşmaya cesaret edemez. Jaguarlar onları parçalıyor jaguarlar. Jaguarlar zaten jaguarların en sevdiği yemek timsah avlamaktır. Timsah yoksa jaguar da yoktur.
Bu arada bir ipucu vereyim. Jaguarlar bu arada diğer kediler gibi değil, kafadan öldürürler. Ah, elim yara oldu. Soyuldu bakın. Şurası. Bakın şuradan bir şey var, ne var ya ufak. İşte bak o soyuk. Ağaçta mı soymuştum? Nerede soymuştum? Bunu hiç hatırlamıyorum. Bir de elimi sırran yaktı ya. Bugün şimdi köpek saldırısı oldu bile. Tamam mı? Bak şimdi köpekler nereye alıyor diyorum. Bana alıyormuş ya. Bana alıyormuş. Salaklar Allah! Bu salaklar. Salaklar ya şu. Ben utan. Biri bak şurada bir yerde bir çocuğa saldırmış bir de. İki köpek. İkisi de bizden sahipli ya. Bir tanesi kendini çok seviyor. Kuzey var şimdi, tamam mı? Muhammed Aziz'e video çekecektik de hiçbir olmadı. Muhammed Aziz şimdi gitti ya. Sonra da işte bakın. Onlar da belki bir gün işte video çekeriz böyle. Kuzeyler işte. Belki peynirlerini çekiyorduk ya. Ama bak şimdi arkadaşlar yani. Şunu da söyleyeyim. Aa, şu yukarıda bakalım. Dur. Şunu da söyleyeyim yani. Köpek avlamayınca direkt kaçmayın. Yani buradan nasıl göstereyim onu bilmiyorum da işte. Köpeğin sadece hareket etmeden böyle bir abi biz geçtik mi ya? Allah'ım yarabbim. Deliye döndüm. Allah'ım yarabbim, nedir bu? Neyse arkadaşlar, 10 dakika olmuş. Videoyu bitireyim ya bunun burada. Buna karpuz mu yetişiyor şunda? Ne yetişiyor? Bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, şimdi yuvaya gidiyoruz ve videoyu bitiriyoruz. 11 dakika video çektik. Gene Peynir kanalına abone olmayı unutmayın diyorum ya. Kötü like atmayı unutmayın. Yani dislike. Ve bu videoların yani tekrar hatırlatayım. Bu videoların devamını gelmesi için şey yapın. Deyin ki yorumlara şey yazın. Devamı gelsin mesela işte. Bu oyunda devamı gelmesini istiyorsanız her oyunun adını yazın. Ben o oyunu en çok o oyunu oynayacağım.
Bu ne yapıyor ya? Ben söyleyeyim mi sakın? Neyse arkadaşlar, P'nin videosunu gene kötü like atın. Her zaman da hatırlatıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hepinize bay bay. Abi kapanmadı mı? Sağlıcakla kalın, bay bay.